Değerli dostlarım, sözlerime önce sağlık diyerek başlıyorum. Malum bütün dünyayı kasıp kavuran, ülkemizi de etkisi altına alan Covid on dokuz virüsü bütün iş alemini de, insanları da, herkesi farklı şekillerde etkilemekte. Bizler iş dünyası temsilcileri olarak ne kadar sadece iş merkezli yaşadığımız düşünülse de sonuçta iş yerlerini de oluşturan, iş modellerini de oluşturan, bu yetkinlikleri dolduranlar da insanlar. Kendimizden başlamak üzere son dönemdeki değişen psikolojilerimiz, çalışanlarımızın psikolojileri önemi kadar işletmelerimizin, şirketlerimizin psikolojileri de çok değişmeye başladı. Kişisel psikoloji, bizim de dahil olduğumuz çalışan grubu için konuşursam eğer, ne kadar önemliyse şirketlerimizin de ayakta kalması gerekliliğiyle, yani şirket psikolojilerinde ne kadar önemli olduğunu gördüğümüz bir süreç yaşıyoruz. Her şey birbirine karışmış durumda şu anda. Bu küçücük virüs dedeyle torunu, babaanneyle torunu, anneanneyle torunu birbirinden ayıran bir virüs haline geldi. Eskiden çocuklarımıza anneannenizi, babaannenizi, dedelerinizi gördünüz mü diye sıkı sıkı tembihlerdik. Şimdi tam tersi, aman ha sakın görmeyin, sakın ellerini öpmeyin diye tembihler hale geldik. Bu kadar kısa zamanda bunları yaşayabileceğimizi e, düşünemezdim, inanamazdım. Çünkü Türk halkı genelde e, muhafazakar yapısıyla, göreneklerine, geleneklerine bağlı yapısıyla böyle şeylere çok önem veren e, bir halktır. Bugün geldiğimiz noktada bütün doğrularımız dini olarak, ticari olarak hepsinde uygulama tarafında farklılıklar çıkmaya başladı. Bunlar bizim çok alışık olduğumuz şeyler değil. Yeni normaller çıkmaya başladı. Ticarette mesela artık dijital dünya çok ön plana çıktı. E-ticaret çok ön plana çıktı. Final müşteriye dokunma çok ön plana çıktı. Ee, bilginin ne kadar önemli olduğu, her işin merkezinde bilim, bilgi, data, hani Çinlilerin söylediği gibi önce can sonra data olarak değişti neredeyse. Önce can sonra canan atasözümüz bile. Bunlara da uyum sağlayacağız. İnsanoğlu şu ana kadar çok farklı evlerden geçti. Her şeye uyum sağladı. Buna da uyum sağlanacaktır. Ee, ve buna olan uyum çok daha seri olacağına inanıyorum. Çünkü dünya çok hızlı e, değişiyor. Özellikle son yıllarda bilginin bile e, üretim hızı e, çok değişti. E, dolayısıyla bugünlerde geçecek. Bugünlerin arkasından iyi günlerimiz de olacak, iyi günler de gelecek. E, önemli olan aldığımız dersi unutmadan, hani e, kurt kışı geçirirmiş ama yediği ayazı unutmazmış. Bunları unutmadan, buralardan ders alaraktan e, yeni normalimizi bulmak, bununla yaşamaya alışmak. Sağlıkla yaşamak için evde kal Türkiye diyorum. Sağlıkla kal Türkiye diyorum. İyi günler.